Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne oluyor lan? Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Ve bu beni gerçekten üzdü. Maalesef kanalımda da gördüğünüz gibi The Walking Dead'in 3. sezonunu çekemeyeceğiz. 2. sezonda final yapmak zorunda kaldım. Çünkü sanırım OBS'te bir sıkıntı oldu ve oyuna girdiğim halde ve OBS ayarlarının düzgün olduğu halde oyunun videosunu çekmeye çalışıyorum. Başlatıyorum. Masaüstü konumuna gelmiyor. Yani çekmiyor videosunu oyunun. Yani o yüzden bunu sizlere duyurmak istedim. Ama başka oyunlarla video çekmeye tam gaz devam edeceğim. Asla pes etmeyeceğim. Bu arada beni desteklemek için abone olup beğenip yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdiden hoşça kalın. Bay bay.